İyi akşamlar değerli YouTube takipçilerim. Bugün size organik tüy zamanı olduğu için organik güvercinleri tüye sokabilmek için bir vitamin hazırlıyorum. Onu göstereceğim size. Ağaç yapraklarından oluşuyor. Bazı bölgelerde olmayabilir ağaçlar değerli dostlarım. O yüzden inşallah temin edeceğiniz dostlarınız, arkadaşlarınız vardır. Onlar da yardımcı olurlar size. Gerçekten bunu verdiğiniz zaman hem sağlıkta çok farklı bir yere geliyor tüy yapısında. Bir de üst solunumda çok rahatlatıyor bu yaprakları verdiğiniz zaman. Nasıl veriyorsunuz şimdi onun tarifini anlatacağım. Tabii videoya başlamadan önce değerli dostlarım, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bizi takip ve takip ettirmeyi ve Hayaletler Kuş Tesisi Instagram hesabımızı takip ederseniz çok seviniriz. Çünkü oradan iletişime geçiyoruz herkesle, çok iyi oluyor. İstek ve sorular için değerli dostlarım. Bu arada kanalımız da iyi gidiyor biliyorsunuz sayenizde. Bayağı da yükseldi. Değerli dostlarım, bunu yıllardır uygularım ve gerçekten tüy zamanı çok işe yarar. Ve kaynatıp veriyorum bunu. Ne veriyorum onu söyleyeyim. Önce şöyle söyleyeyim size. Zeytin yaprağı arkadaşlar. Ne kadar çok verirseniz arkadaşlar o kadar iyi oluyor. Biz bir yaklaşık 5 litreye yakın veriyoruz arkadaşlar. Bu da tabii sizin elinizde, büyük bir tencerenin içerisinde yapıyoruz bunu. Bu zeytin yaprağı değerli dostlarım. Zeytin yaprağı yağ bezesini kursaktaki hafifletip yumuşattığı için ıhlamur da gerçekten kuşun boğazlarına iyi geldiği için iltihabı yok ediyor arkadaşlar. Ve kuşun daha rahat tüye girmesini sağlıyor. Ve tüy yapısını farklı bir kulvara getiriyor. Ve bir ikincisi ıhlamur arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Gerçekten nefes borusundaki ne kadar iltihaplanma varsa alıyor. Sade de mesela kaynatıp çok veriyoruz. Ama değerli dostlarım, bu üçünü karıştırıp verdiğiniz zaman kuşlar inanılmaz hızlı tüye giriyor. Onu söyleyeyim. İstediğiniz kadar verebilirsiniz değerli dostlar. Hiçbir sakıncası yok. Kaynattığınız direkt önüne koyuyorsunuz değerli dostlarım. Şimdi bir ağaçtan daha alacağız yaprak. Geçelim gel kardeşim.
Evet değerli dostlar. Bu da ayva yaprağı. Ayva yaprağını da bu şekilde değerli dostlarım. Neye dikkat ediyorsunuz? En uçta taze olanlarını veriyorsunuz değerli dostlar. Unutmayın. En uç kısmındaki taze kısımları alırsanız çok işe yarıyor. Ayvanın da biliyorsunuz üzerindeki tüy kendi böyle bir tüy yapısı olur. İşte güvercindeki de o tüy yapısını değiştirmesini sağlama sebebi benim görüş açımda o zaten. Çünkü tüy kalitesi inanılmaz. Ayva kadar böyle ayvanın tüyü kadar yumuşak ve kaliteli olma sebebi de ayvanın kattığına inanıyorum. Ve mesela ben bunu 3-4 yıldır değerli dostlarım uyguluyorum kuşlarıma ve çok faydasını görüyorum. Şimdi size nasıl yaptığımı, nasıl uyguladığımı da anlatacağım. Şimdi o bölüme geçiyoruz. Değerli dostlarım, gördüğünüz gibi yapraklarımızı toplarken de size bilgileri verdim. Bunları koyuyorum arkadaşlar teker teker. Koyarken de şunu yapıyorum. Tencerenizin işte sistemine göre içine böyle arkadaşlar ama bölüm bölüm koyuyorum. Dikkat edin. Sırayla dizerek giderseniz sindire sindire pişiyor o zaman ve çok güzel oluyor. Ona da mesela çok dikkat edin pişirirken arkadaşlar. Yani yaprak bölümünü kırarsanız çok işinize yarayacağını da söyleyebilirim. Bu şekilde tamamını içine dolduruyoruz arkadaşlar. Silme suyu koyup üzerine yani tamamen suyla kapatıp tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve kaynatıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 45 dakika boyunca kaynıyor. 45 dakika boyunca kaynadığında biraz su eksiliyor ya arkadaşlar. Üzerine tekrardan suyu tamamlıyorsunuz ve bu şekilde de hafif kaynadığı zaman arkadaşlar soğumaya bırakıyoruz. Soğuma işlemi bittikten sonra değerli dostlarım kuşlarınıza veriyorsunuz. Verme şeklinde hep söylüyorum, vitaminde olsun ya da bu tarz doğal uygulamalarda olsun güvercinler arkadaşlar. En önemli faktörü güvercinlerinizi susuz bırakmak. Bunu direkt içmesini istiyorsunuz. Ondan sonra buğdayı mesela yemi, işte karışık yemini ne veriyorsanız onu vermenizi tavsiye ederim. Tabii bununla beraber en önemli faktörü de söyleyeyim, arpa arkadaşlar. Güvercinlerinizi eğer tarladan olma bir arpayı alırsanız kılçıklı arpa çok iyi olur arkadaşlar. Kaliteli kılçıklı bir arpayı verin. Bunu verdikten sonra kuşlarınızdaki tüy yapısının değişimine ve hızlı tüye girip çıkıp sağlığını yakalamasına inanamayacaksınız. Arpaya bu süre içerisinde bence 4 gün 5 gün devam edin. Ben bunları kaynatıyorum burada Tayfun'la beraber. 5'er litrelik şaşallarımız var. Hepsini dolduruyorum yaklaşık 25-30 tane arkadaşlar. Ve biz birer litre önlerine koyuyoruz. Sonra taze suyuna hemen geçiyoruz. Çünkü çok su olduğu için, çok sulu şey, çok kümes olduğu için, çok suluk olduğu için biz birer litreyi mutlaka bütün kuşlara içittiriyoruz ki zaten öğleye kadar yaz ayında yani bu sıcaklarda susuz kaldığı an kuş direktmen suya sarılıyor. Koyar koymaz zaten o 1 litre bitiyor hemen. Sonra biz tekrar sulukları tekrardan tazeliyoruz arkadaşlar. Bir yarım saat bekledikten sonra kuş biraz suyu sindirdikten sonra içmiş olduğu bu ıhlamuru, ondan sonra ayva ve zeytin yaprağını içtikten sonra değerli dostlarım Gerçekten mucize olduğunu siz de göreceksiniz. Doğal bir yöntemle kuşun inanılmaz tüye girdiğini. Şimdi diyeceksiniz ki bunu nasıl uyguluyorsunuz? Bunu şu şekilde uyguluyoruz arkadaşlar. Evet, durun şurayı tamamlayayım. Kaç gün uyguladığımızı anlatacağım. Değerli dostlarım, bunu biz arpa yemini verdikten sonra, yani suyu içip yarım saat 40 dakika o suyu sindirmesini bekledikten sonra arpayı önüne koyuyoruz arkadaşlar. Arpayı önüne koyun. O arpayı zaten hemen yiyor. Aç kaldığı için bir gün öncesinde. Arpayı önüne koyduktan sonra, yedikten sonra taze su, eğer bittiyse taze suyu verdiğinizde bu sefer içmiş olduğu ıhlamur, işte zeytin ve ayva yaprağının suyu, arpa arada diğer suyla beraber baskı yapıyor. Bağırsaklara ve inanılmaz derecede hazım güçlendiriyor taştıklarında ve kuş sonunda gerçekten tüy yapısının değişeceğini, içindeki almış olduğu minerallerle ve vitaminlerle kendi vücuduna da enjekte ettiğini hissettiği an bütün bünye bunu otomatikmen kuş tüye girdi hafızasını algılıyor kendisini arkadaşlar. Bunu nasıl uyguluyoruz arkadaşlar? İster 3 gün ister 5 gün. 5 gün uygularsanız mükemmel arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim mesela, az kuşu olanlar böyle hepsinden birer tane kaynatıp arkadaşlar böyle benim şu yapmış olduğum 10 litre suya rahatlıkla kaynatabilirsiniz. Ben biraz videoda fazla arkadaşlar özellikle uyguladım ki, aldım ki herkes de bunu algılayabilsin ve uygulayabilsin diye değerli dostlarım. 3 ila 5 gün arasında uyguluyorsunuz değerli dostlarım. Videoyu zaten sonuna kadar izlerseniz ne demek istediğimi, size ne söylediğimi, nasıl uyguladığımı zaten gerçekten çok iyi anlarsınız. Ben demiştim size doğal yöntemlerle çok sağlıklı bir şekilde kuşlarınızın sağlığıyla ilgili olan bütün videoları sizlerle tanıştıracağım ve sizlere gerçekten böyle videoları kazandıracağımı söylemiştim. Bunun gibi birçok daha kullanmış olduğum ve kuşa yarayan ve kuş yem karışımlarında mesela kullanmış olduğum buğday karışımlarında inanılmaz şeyler var. Tabii ki diğer videolarda onları da anlatacağım. Bunu arkadaşlar yazın her ay uygulayabilirsiniz. Günde 3 kere, yani ayda 3 kere, yani 3 ay boyunca 4 ay boyunca uygulayabilirsiniz. Bu da ne zaman oluyor? Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'ün başında bir kere uygularsınız. Ondan sonra biter arkadaşlar. Ondan sonra uygulamayın böyle bir şey asla. Uçum yapan arkadaşlar ve yerde süs kuşu bakan arkadaşlar da problem yaşarsınız. Zaten kuşunuza bunu verdiğinizde arkadaşlar kuşu şöyle elinize alın. Kuşun kafası size baksın. Kuyruk üstünü şöyle parmaklarınızla sert bir şekilde geriye doğru, böyle pardon ileriye doğru ovuşturun. Tüyün nasıl döküldüğünü zaten göreceksiniz değerli dostlarım. Diyeceksiniz ki gerçekten çok haklıymış. Yalnız bunu 3. günün sonunda yaparsanız çok mutlu olurum. Hatta 4. gün yaparsanız mükemmel olur. Çünkü tüyü döktüğünü göreceksiniz zaten. Ve bir süre sonra sizin onu da yapmanıza gerek yok. 10-15 gün içerisinde inanılmaz derecede tüye girecek. Bu sarf içerisinde bunu yaptığınızda eğer kuşun tüye girmesini istiyorsanız arkadaşlar kuşunuzu uçurmayın değerli dostlarım. Kuş uçtuğunda biliyorsunuz kendini sıkıyor ve tüy yapısını tuttuğu için Tüy değişimini zorlamıyor. Siz de bunu verdiğiniz zaman iki tane vitamini, yani kuşun kendi uçum vitamini ile uygulayıp da sizin verdiğiniz su vitamini çarpıştığı an arkadaşlar kuşun içerisinde zehirlenme ve şişme yapıyor değerli dostlarım. Bu da otomatikmen sizin kuşlarınızdaki gerçekten bazı değerleri kaybettiriyor ve hastalandırıyor. Buna çok dikkat ederseniz çok sevinirim. Çünkü insanlar hem uçurup hem performans almayı bekliyor. Hem de kuşun tüye girsin diyor. Tüye girdiğinde zaman lanet olsun uçuruyoruz, tüye girdi, son 3-4 kanatta diyor. Hep güvercin besleyen camiamızdaki dostlarım, ben de dahil olmak üzere yapmış olduğumuz en büyük elzemlerden biri de bu hata. Buna çok dikkat edersek çok sevinirim değerli dostlarım. Bugün de İzmir inanılmaz sıcak ya. Olduğumuz yerde terliyoruz arkadaşlar. Neyse değerli dostlarım. Bundan sonraki çok şununla ilgili bana yazılar geliyor, mesajlar geliyor. Kuşun kursağı şişiyor, ona ne yapmamız gerekiyor? Onunla ilgili video gelecek değerli dostlarım. Bu bir. İkincisi, yeme vermiş olduğunuz bir karışım var mı bilmiyorum. Doğal bir karışım uyguluyoruz. Onu anlatacağım. Onu uygulayabilirsiniz. Güvercinlerinizin yavrularına bakımında dışarıdan almış olduğunuz bazı yemlerden nasıl bir mama yapılır onu anlatacağım sizlere değerli dostlarım. Her videoda da böyle şeyleri mutlaka söylüyorum. Neden söylüyorum biliyor musunuz değerli dostlarım? Bunları çünkü biz pekiştirelim. Biz bunları paylaşalım. Paylaştıkça da çoğalalım ve herkes gerçekten arkadaşlar sağlıklı, kaliteli, iyi kuş baksın. Geçen videomda belki beni bazı insanlar yanlış anladı. Tabii ki herkesin kuşu kendine iyi. Bizim kuşlarımız ben mükemmel demiyorum değerli dostlarım. Ben sadece severek bakıyorum. Herkesin güvercini kendine iyidir. Bunu da her zaman söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Biz elimizden geldiği kadar sağlıklı kuş bakmaya çalışıyoruz değerli dostlarım. Sağlıklı kuşu da herkesin bakmasını istiyoruz. Çünkü o yüzden bu videoları yapıyorum. Zaman harcıyorum. Ve siz değerli dostlarla bu tarz videoları böyle buluşturup kümeslerinde uygulama yapmanızı istiyorum. Yorumları da çok okuyorum. Dikkat ediyorum vakit buldukça. Yorumlarda da çok hoşuma gidiyor. İşte biz uyguladık, çok işe yaradı. Bazısı diyor mesela şu şeyde, onun da açıklamasını yapayım değerli dostlarım. Kısır kuşta klomeni kullanıyorsunuz. Yanlış kullanımlar yapıyorsunuz. 1/4'ünü arkadaşlar kullanın. Hatta böyle eğer kuşunuz ince, zayıfsa, çok halsiz bir dişi ise 1/4'ünde daha azını kullanın arkadaşlar. Hatta 5'te 1'e çıkartın ve bir gün dinlendirin, bir gün verin arkadaşlar. Çok ince şeyleri söylemeyi ben de bazen unutuyorum. Bundan dolayı da problem yaşıyorlar. Bir ikincisi, bir yerde yemek kaşığı, diğerine çay kaşığı demişim. O yemek kaşığı arkadaşlar Polivit ve Kalıp Pol şurupta. Onu da söyleyeyim. Bazen dedim ya dilimiz sürçülisan ediyorsa affola. Böyle değerli şeyleri sizlerle pekiştiriyorum. Ufak da olsa bizim hatalarımız oluyordur. Hepiniz hakkınızı helal edin. Ben sonuçta kimsenin hata yapmasını istemem. Çünkü kimsenin de böyle kuşuna zarar vermesini istemem. Çünkü herkes severek bakıyor. Bazısı 3 tane kuş bakıyor. Birine bir şey olsa canı gidiyor.
Yani bizde de o kadar çok kuş var. Bir tanesine bir şey olsa Tayfun bunu çok iyi bilir. Benim çok canım sıkılır. O gün ruhum daralır böyle. Artık atmacanın şahinin aldığını zaten gözümüz görmüyor. İnanın yine bir hafta içinde 5-6 tane verdik. Çok değerli kuşları verdik. Önemli olan ne biliyor musun değerli dostlarım? Bizler de sizler de iyi hayvanlara bakmaya, önce sağlığı yerinde olan hayvanlara bakmayı, hizmet etmeyi istiyoruz. Ondan sonra uçurup performansı, eğer bu yırtıcı hayvanlar, kanatlı yırtıcı hayvanlar müsaade ederse performans almaya çalışıyoruz değerli dostlarım. Elimizden geldiği kadar da hepimiz birbirimizle güzel şeyleri paylaşırsak daha sağlıklı olur. Videomda bir şeye de değineceğim değerli dostlarım. Böyle şeylere çok takıntı yapmam da ben güvercin camiası ilerlesin, bir şeyleri farklı görsün diye işte parmak izli bir şeyler yaptırıyorum. Yok kümeslerde şöyle bir şeyler yapıyorum, anlatıyorum. Arkadaşlar ben bunu kimse için ya da kimseler için yapmıyorum değerli dostlarım. Benim de bugüne kadar kimse umurumda olmadı, kimse de umurumda olmaz. Ama saygı duymayı öğrenin ki saygı görürsünüz arkadaşlar. Saygılı olun ki saygılı olsunlar arkadaşlar. Ben kimsenin bugüne kadar biri çıksın söylesin ne kuşunu kötülerim, ne kişiliğini kötülerim, ne kendisi hakkında yorum yaparım. Varsa öyle birisi benim hakkımda da lütfen böyle şeyler sağda solda konuşmayın. Kulağıma geliyor, görüyorum, duyuyorum. Terbiyesizliğin adabı, uslubu yok. Çünkü ben terbiyemi hiçbir zaman bozmuyorum. Bozmayacağım da. Çünkü ben Serdar Yurttaş'ım. Ben biliyorum ki herkesle kaliteyi tanıştırmaya çalışıyorum. Bu güvercindir arkadaşlar. Oynar oynamaz bilemem. Ben kimseye zorla güvercin sahiplendirmiyorum. Değerli dostlarım, bak bu konuya da biraz değineyim. Ben herkesi gerçekten değerli güvercin beslemesini istiyorum. Biz iyi kan kuşları beslediğimize inanıyoruz. İsteyen olursa da sahiplendiriyoruz. Memnun olan olur, olmayan da canı sağ olsun. Kimseye de bir şey söyleyemeyiz. Sevgili dostlarım. Biraz başınızı ağrıttıysam da birkaç dakika hakkınızı helal edin. Bugünkü videomuzu gördünüz. Tüy için mucizevi bir üçlü karışım. Ben buna öyle diyorum. Değerli dostlarım. Doğal yöntemle, doğal yapılan şeylerle herkesin de çok sevdiğini biliyorum. Değerli dostlarım, lütfen kanalımıza abone olmayı, abone oldurmayı insanları unutmayın. Hayaletler Kuş Tesisi Instagram hesabımızı takip ederseniz çok sevinirim. Oradan iletişime geçiyoruz herkesle. Değerli dostlarım. Abone olup yorum yapıp like atmayı da lütfen unutmayın. Zil sesini açın ki arkadaşlar bizden gelen bildirimlerden haberdar olun. Kendinize çok dikkat edin. Hayırlı pazarlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun değerli dostlar.